Selamun aleyküm, hayırlı günler, hayırlı işler. Sağlıklı bir yaşam diliyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz bitki, evet, öyle bir bitki ki insanı yaşama bağlıyor, ömür uzatıyor. Arkadaş, bu bitki nasıl tarif edeceğimi bilemiyorum. Gerçekten yeryüzünde mucize varsa budur. Türkiye'de ve tüm dünyada ismi yayılmış, un yapmış bir bitkidir. Bu gördüğünüz bitki İbn Sina. İbn Sina kimdir? Başta onu söyleyeyim size. İbn Sina gelmiş, geçmiş, bütün dünyanın kabul ettiği tıp bilim adamıdır. Tıbbın piridir. Evet. İbn Sina El Kanunu Fi Tıbb adlı kitabında bu bitkiye çok geniş bir yer vermiş. Bu bitkinin ismi limon otu. Bir başka ismi Melise'dir. Yunancası Melise'dir. Evet. Damarlardaki tıkanlığı geçiren tek besindir bu. Damarlardaki tıkanlığı geçiren, beyne giden damarları açan tek bitkidir. Evet. Şimdi Parkinson'dur, Alzheimer'dir, böyle ne bileyim felçtir. Bütün bu hastalıkların sebebi nedir? Beyne giden damarların tıkanmasıdır. Evet. Bu damarları açan, bu tıkanıklıkları açan tek bitki budur arkadaşlar. Bakın, çok dikkatlice bakın. Geniş geniş çeşitli fotoğrafları size gösteriyorum. Evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunun mucizelerini anlatacağım size. Evet, mucizeleri nelerdir? Nane türü bir bitki olan bu otun kalp ve tansiyon başta olmak üzere faydalarını saymakla bitiremiyoruz.
Ve Türkiye'de de kullanımının yaygın olduğunu bellidir. Bilmenizi istiyorum. Arkadaşlar, bu gördüğünüz limon otunun stres ve balgam giderici özelliğinin yanı sıra kalp hastalıkları ile tansiyon düşürmede birebir olduğunu yüzyıllar önce İbn Sina bu ota açık bir şekilde yer vermiş, tavsiye etmiş. Evet. <clears throat> Limon otunun Orta Avrupa ve Akdeniz bölgelerinde yetişen nane türü bir bitki olduğunu belirterek oğul otu olarak da bilinen Bali Babagiler familyası bitkileri Orta Avrupa ve özellikle Akdeniz bölgesinde yayılış gösteren bir, iki ve çok yıllık bir ot su bitkisidir. Ayrıyeten arkadaşlar, Türkiye'de kıyı kesimlerde görülmektedir. Adı melise otu, limon otu türüne ait üç alt tür bulunmaktadır. Limon kokulu olup tedavi ve diğer amaçlarla kullanılmaktadır. Bitkinin Latince adı Melissa, arı yaprağını anlamına gelmektedir. Ayrıca ismin kökeni Mel'in, Latince karşılığı baldır. Bitki nektarca zengin olduğu için genellikle arıları beslemek için kullanılmıştır. Yunan mitolojisinden akrep ve örümcek sokmalarında da kullanılan bitkinin yapraklarından hazırlanan solüsyonun <clears throat> potasyum nitratla birlikte mantar zehirlemelerinden ve şiddetli karın ağrılarından şurup şeklinde kullanıldığında ise nefes darlığında tuzla birlikte uygulandığında sıraca ve ülser tedavilerinden kullanıldığı Materia Medica'da kayıtlı olduğunu söylenir.
Evet arkadaşlar. Orta Çağ modern biliminin kurucusu ve hakimlerinden ve hakimlerin önderi olarak bilinen El Kanunu Fıttıb adlı eserin yazarı İbn Sina'nın, evet, Ma officinalis bitkisinin bütün balgam cinsi hastalıklar ve stres hastalıkların tedavisinden etkili olduğunu kaydettiğini hatırlatan, evet, beyindeki tıkanıklığı ve nefes darlığını giderdiği, kalbi ferahlattığı ve ağız kokusuna olumlu etki ettiğini de not edilmiştir. Ayrıyeten sinir sistemi hastalıklarında çok etkilidir. Sinir sistemi hastalıklarında çok ama çok etkilidir. İyice bakın arkadaşlar. Evet. 7. yüzyılda Fas'taki kullanımının İspanya'ya tanıtılmasıyla hem kullanımı hem de kültüre alınmasının Avrupa'ya yayıldığını ifade eden limon otunun Fransız literatüründe ise hayat iksiri olarak anıldığını belirtmek istiyorum. Bir başka cinsi de budur arkadaşlar. Ekrana yaklaştırıyorum. İyice bakın. Yapraklarıyla, kokuyla, evet, gövdesiyle iyice bakın. Limon otunun geleneksel tıpta birçok alanda kullanıldığını da dile getiren Türkiye'de halk arasında limon anası, limon otu, tatrampa, tamra otu olarak da bilinen limon otunun yapraklarının solüsyon şeklinde yatıştırıcı, mideyi gaz söktürücü, terleyici ve antisepatik etkilerinden dolayı kullanıldığını belirtmek istiyorum. Ayrıyeten limon otunun Türkiye'de farklı bölgelerde farklı hastalıklara karşı kullanımının yaygın olduğunu da belirterek şunları söyleyeyim. Sakarya yöresinde halk hekimliğinde depresyon ve migren tedavisinden, Kırklareli yöresinde ise astım, kalp rahatsızlıkları, diyabet, bronşit ve kanser tedavisinde kullanılır.
Bunu iyice dinleyin, takip edin ve paylaşın. Bak. Birazcık soğana benzer, eşi sarımsağa benzer bir görünümü vardır. Balıkesir, İzmir, Denizli, Uşak ve Kütahya illerinde mide rahatsızlığı, kalp ve damar hastalıkları, astım, karaciğer rahatsızlıkları, psikolojik rahatsızlıkları, hafıza kaybı, bakın. Uyku verici, sinir sistemini yatıştırıcı, zihin açıcı, kalbi takviye edici, kalp damarlarını açıcı, kanı temizleyici, şeker hastalığı, faranjit ağrılara, baş, diş, kulak ve kulak çınlamasına karşı kullandığını söylemek isterim. Evet. Ayrıyeten arkadaşlar. Bakın. Bir resmini daha gösteriyorum size. Antalya ve İstanbul'da genel olarak kalp ve damar hastalıklarından kullanırken Çanakkale, Gaziantep ve Giresun'da kan şekerini düşürmek amacıyla kullanımı daha yaygındır. Ayrıca Çanakkale Ezine ilçesinde toprak üstü kısımlarından hazırlanan infüzyonun sabahları aç karnına içilmek suretiyle kadınlardan yumurtalık hastalıkları tedavisinden kullanımına rastlamıştır ve faydası görülmüştür. Evet. Ayrıyeten halk arasında kalp ve damar rahatsızlıklarını tedavi etmek amacıyla bitkinin toprak üstü kısımlarından hazırlanan solüsyonun içinde dilimlenmiş limon katıldıktan sonra kullanımını bitkinin toprak üstü kısımları kurutulup toz edildikten sonra balla karıştırarak kullanımı ve limon otu yaprakları ve naaoğlu bitkisinin toprak üstü kısımları ile birlikte hazırlanan infüzyonun kullanımı gibi farklı uygulamalar bulunmaktadır.
Ayrıca arkadaşlar, limon otunun bilimsel performansı ve ruh halini iyileştirdiği, anksiyete ve buna bağlı uykusuzluk, Alzheimer, demans, düşük doz radyasyon maruziyetine bağlı oksidatif stres, adet ağrıları gibi durumlarda kullanımının faydalı olduğu çeşitli deneysel klinik çalışmalarla da ortaya konulmuştur. Ayrıca çeşitli in vivo çalışmalarla da bitkinin antioksidan, analjezik ve anti-enflamatuar aktivitelere sahip olduğu, bu nedenle diyabetik nöropatinin tedavisinde kullanımının yararlı olduğunu bildirilmiştir. Evet. Fesubhanallah, fesubhanallah demekten başka içimde gelmiyor. Rabbim kulunu sevmiş, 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 sevmiş da bu tür bitkileri bahşetmiş. Evet. Neler daha neler. Evet. Neler daha neler. Arkadaşlar, bugün limon otunun ilaç, parfüm dünyanın birçok ülkesinde kullanılmaktadır. Evet. Haberiniz olsun. Bunu aktarcılardan temin edebilirsiniz. İnternetten temin edebilirsiniz. Evet. Kurutmuşunu kullanabilirsiniz. İksirini değişik değişik oluşum şekillerini temin edebilirsiniz. Haydi kolay gelsin. Sağlıklı günler dilerim.